Değerli konuklarımız var. Onlardan birini daha hemen canlı yayınımıza almak istiyorum. Osman Bey, hoş geldiniz. Osman Kökçü kendisi eğitimci.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Elazığ Kitap Fuarı ile ilgili?
Tabii ki heyecan verici ortamlar bunlar. Bir eğitimci olarak gurur duyduğumuz, Elazığ Belediye'mize hasleten çok teşekkür ettiğimiz bir organizasyon. Daha önce katıldığımız başka organizasyonlar da olmuştu. Ben elimizde böyle muazzam, güzel detaylara önem verilmiş bir fuarın düzenlemesinden ayrıca çok mutlu oldum. Eğitimci kimliğimiz de tabii etki alanımızdaki öğrencilerimiz, bizleri bilen, fikrimize değer veren tüm arkadaşlara güzel telkinlerde bulunuyoruz buraya gelmelerini. Çünkü hem sınavlara hazırlıkta öğrenci yetiştiren bir görevimiz olduğundan dolayı da okumanın, nitelikli okuryazarlığın, işlevsel okuryazarlığın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bunu defaten her ortamda vurguladığımız bir konu. Zaten hani yine biraz sınavlardan örnek verirsek öğrenciler üzerinde de çünkü bir şeyler söylemek istiyorum. Soru formatları artık okuduğunu anlama, mantık muhakeme, doğru değerlendirme üzerine de kurgulandığı için burada kitap okumanın önemini her meslektaşım gibi ben de branş olarak matematik öğretmeniyim ama bir kitap okumanın bir problem çözme üzerinde dahi ne kadar etkili olduğunu defalarca her ortamda vurgulamışızdır. Bura muazzam bir fırsat bunun için. Öğrencilerimizi davet ediyoruz bizler de. Bizi şu an izleyen tüm öğrencilerimizi ve halkımızı her yaş grubuna uygun kitapların burada olduğu bir fuar olduğunu altını çizerek vurgulamak istiyorum. Bizlere de bu şansı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Memnuniyetimizi dile getiriyoruz.
Evet değerli izleyenler, hemen bizler de kitap fuarı ile ilgili biraz detayları sizler